Bildiğiniz gibi on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde ailelerimizi desteklemek için yaklaşık elli saatten oluşan bir aile okulu projesine başlattık. Ve seksen bir ilde iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar bir milyon ailemize ulaşmayı hedeflemiştik. Bugün itibariyle bir milyon hedefimizi tutturduk. Gerçekten e, Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğümüz, tüm illerdeki Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerimiz çok yoğun bir şekilde illerde bu projenin gerçekleştirilmesi için büyük çaba sarf ettiler. Ben hepsini kutluyorum. Bu projenin içerisinde sadece kültürel değerler, aile içi iletişim yok. Aynı zamanda çevre bilinci, iklim değişikliği, e, trafik bilgisi gibi çok daha güncel konularda yer almakta. Artık tüm süreçlerimizde ailelerimizin yanında çok daha fazla yer alacağız. Biz aileyi ne kadar merkeze alır ve güçlendirip bilinçli kılarsak öğrencilerimizin de okullardaki çok yönlü başarısını o kadar desteklemiş olacağız.